Arkadaşlar selam. Bugün bir vlog çekeceğim sizler için. Uzun zamandır vlog çekmiyorum biliyorsunuz. Ee, bugün ailecek annemlerin yakın arkadaşları hep birlikte Urla'ya gidiyoruz kahvaltıya. Şu an saat dokuz buçuk falan. Urla'da kahvaltımızı edeceğiz. E, feribotla geçip daha sonra oralarda dolanacağız, gezeceğiz falan, bir şeyler yaparız artık. Ben de e, böyle Urla'ya gitmişken, Urla'ya gittiğimde hatırlamıyorum. Belki çocukken bilmiyorum. Ya da hiç gitmedim. Böyle değişik bir gün olacağı için ben de vlog çekeyim dedim arkadaşlar. E, kıyafetimi pek göremeyeceksiniz aslında. Şunu e, Bospa'dan almıştım. Bu arada bugün hava acayip sıcak arkadaşlar. Yani bakın. Güneşe bakın. Ve e, sabahları benim odama fena güneş vurur. E, şu an cayır cayır yanıyorum şuraya geldiğim zaman ve güneşte de ne kadar ilginç oldu görüntü. Hava çok sıcak. Ee, İzmir'de yaz geldi zaten. Ee, İzmirli arkadaşlar biliyordur. Kısa kolluları giydim. Ee, bir Bospa'dan almıştım böyle biliyorsunuz. Altında bir tayt giydim. Gayet böyle rahat bir e, kombinle çıkıyorum arkadaşlar. Bilekliğimi taktım artık yaz günleri geldiği için. Yüzüklerimi de yine doldurdum. Ee, şimdi birazdan çıkıyoruz. Ben ayakkabılarımı giymeye gidiyorum. Oralarda çekeceğim. Umarım seveceğiniz bir vlog olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi arabadayım. Burada da çekeyim dedim. Feribotu bekliyoruz. Feribot sırasındayız. Güneşi görebiliyorsunuz. Güneş çok güzel. Cayır cayır yanıyorum gerçi şu an ama feribotu bekliyoruz. Ee, kaç dakika sonra?
Hanedan bu taraftaydı hanedan.
Daha on dört dakika varmış. on dört dakika sonra feribot kalkacak.
Başka bir gittiydik oraya çeşmeler geçerken.
Urla'ya doğru gideceğiz oradan indikten sonra da.
Yani bayılırsın
Biraz da burada etrafı göstereyim şu ekranı ters çevirip.
Buçuk
Evet, şu an e, Bostanlı İskelesi'ndeyiz arkadaşlar. İçeriden çekiyorum gerçi. Şurada feribotlar.
Çağırıyorum herkesi, gel bak çok güzel, gel bak çok güzel diye. Vallahi bilmiyorum, ben çok beğeniyorum.
Birazdan e, dediğim gibi feribota bineceğiz.
Böyle maviş mavi.
Aslında böyle çok garip, e, farklı bir şeymiş gibi çekiyorum her yeri ama e, etrafı çekmek istedim. Çünkü hani normal dışarı çıktığımda bile etrafı çek, e, İzmir'i görelim işte sayende falan filan diyenler oluyordu. O yüzden hani bilmiyorum, gereksiz de olsa böyle Etrafı çekiyorum işte. Arkadaşlar kahvaltımız geldi.
Ya her yere dokunduk.
Geldi kahvaltımız. Te tereyağı bir damlacık tereyağı geldi.
Ama daha gerçi tam gelmedi.
Ne bu ya? Beş kişiye bu kadar tereyağı mı olur ya?
Benim portakal suyu da gelecek.
Hakikaten
Ayrıca
yedi lira mı veriyorsunuz ya?
tereyağı çok az.
yumurtalar gelecek.
Bir tane mi geldi tereyağı?
Ama olmaz tereyağı böyle.
Yok tereyağı. Bu, bu beş kişiye tereyağı olur mu be?
Saat olmuş on bir buçuk.
Bir kişiye böyle anca peynir iyi.
Peynir tamam.
Hepimiz çok açız. Birazdan tıkınacağız. Karşıda annemle babam. Selam verin bari hadi. Annemlerin arkadaşları Çiğdem teyze, Alp amca.
Ve Alp amcası. Ha.
<laughs> Masayı da tanıttıktan sonra
Müdürüm tereyağı bu kadar mı? Beş kişiye.
Fazla getirmişsiniz, yarısını götürün onu.
etrafta böyle çimlerin üzerinde
Anlamadım.
Yani beş kişiye bir o kadarcık tereyağı yirmi beş gram.
oturuyoruz.
Yaptım ayağıma,
Şimdi
Arkadaşlar kahvaltımı ettim.
dizime.
biz de gittik şöyle otelde şuydu buydu bilmem ne.
Hemen hemen bitirdik.
Şimdi mesela Ümit, Ümit falan ne Rusya'sı, Amerika'sı her, her yere gitti.
Şimdi portakal suyumu içiyorum.
İşi icabı da gitti.
Tabii.
Konuşuyoruz. Şöyle yeşilliklerle dolu bir ortamdayız.
Ya diyor cidden diyor ya, ya böyle bir israf, böyle manyak bir şey e, her şeye dair görmedim diyor.
Böyle ağaçların altında, çimlerin üzerinde oturuyoruz.
Ya viski söylüyor. Oğlan diyor ki siyah mı olsun kırmızı mı olsun?
Hadi canım.
Yemin ediyorum bak.
Ne kadar soruyorlar.
on dakika geçmeden geliyor, yanına şarabı
Oturuyoruz,
Ne kazanıyor?
geliyor, bir şey geliyor.
konuşuyoruz.
Yanına on dakika geçmeden geliyor, arzu eder misiniz?
Muhabbet.
Ya, ya arzu edeceğim lan bir tane istiyorum, iki tane
Ee, kuşlar cıvıldıyor.
Bir
Hava çok
istiyorsun yani.
şey içer misin?
Ama ne
<coughs> Ne o?
güzel.
güzel olsun.
Bir şey içer misin? Bir şey içer misin?
Ya içten bahsediyor.
Kuşların sesini duyuyorsunuzdur umarım.
Tamam mı?
Hadi ya.
Tabii özenmişler, etmişler. Ertesi gün
Siparişinizi kendiniz veriyorsunuz.
yavrum balık.
Böyle ağaçların altında
Menüsü hazırlıyor.
Ne geldi balık? Balık Laos.
Laos, Laos.
oturuyoruz.
Açık büfe değil. Önümüze
Ee,
Laos hem de en pahalısı.
servis geliyor oradan.
Laos'un şeyi hani çok farklı bir hayvan. Kedi medi hikaye.
Köpek mi?
Köpek.
Ben kedi seviyorum.
At ve köpek.
At mı?
At. Ne oldu
At ve
At da
öyle?
köpek ne ya?
Çekiyor musun?
şey
Ne oldu öyle bakayım?
At ve köpek ne alaka?
At da at da öyle.
Çekiyor musun? Şu anda çekiyor musun?
Şu an o taraftayım.
Düştü mü e, sahibinin başında durur.
sigaranı indir.
Sema şu oyunu öğrenemedin gitti.
Bekler.
Ne zaman öğreneceksin çok merak ediyorum.
Tabii önce şu pazarı halledelim.
Ay bak işte güzelmiş de alalım ben.
Ben hiç sevmiyorum inan.
Ay ben severim.
Bunun sahibi yok mu? Bakla, bakla.
Ne kadar bakla?
beş lira diyor kilosu.
Beş lira.
beş lira mı? Evet. Abi beş tane on lira diyor, altı tane on lira diyor.
Geldik biz nerede? Perdivenle.
Arkadaşlar şimdi Urla'dayız. Biraz önce pazarına uğradık. Ee, annemler enginar falan filan aldı, fasulye.
Her yerde bulur.
Şimdi Urla'ya sahile geldik. Şöyle göstereyim. Şu tarafta sahil var. Birazdan o tarafa çıkacağız.
Sanırım ben e, Urla'ya gelmemiştim. Hatırlamıyorum ya da on sene önce çocukken falan gelmiş olabilirim. Burada böyle deniz, tekneler. Hava çok güzel bu arada. Ee, bir ara kapatmıştı, şimdi güneş açtı tekrar. Ee, çok aşırı kalabalık da değil, normal insanlar var. Güneş var, böyle yumuşak tatlı tatlı bir esinti var. Çok harika bir havada yani, tam gezme havası. Birazdan işte sahil tarafına geçeceğiz. Annemler burada böyle tezgaha mezgaha bakıyorlar, bir şeyler, takılar, incik boncuk bir şey varmışmış.
Güzel ya, şuraya bak.
Biz de böyle sahile doğru
Harika değil mi?
gidiyoruz. Çıkacağım birazdan tekrar.
Şuraya oturabilir miyim acaba? Kamil sen güzel çekiyorsun.
Burası da böyle sahil kısmı. Burada böyle kafeler, mafeler, restoranlar var. Bir süre sonra kafelere falan oturabiliriz.
Ay vallahi kız.
Bu arada bu videoya müzik koymayacağım arkadaşlar. Geçen yaz e, Ayvalık videolarıma müzik koymayı denemiştim. Ama e, istediğim parçalara müzik koyamıyorum.
Mirsi.
Hani ya toptan koymam gerekiyor ya da toptan koymamam gerekiyor. Bu videoda o yüzden konuşuyorum.
Ay Mersi.
Konuştuğum için müzik olmayacak.
Çok güzel değil mi limanı?
Haberiniz olsun. Çok uzun bir videoda olmayabilir. Her zamanki gibi parçaları birleştireceğim çünkü. Öyle.
Foto Kamil.
Öyle yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Önde babamlar, arkadan annemler geliyor. Ben de böyle arada video çekiyorum. Çekiyorum. Tabii ki. Çekiyorum değil. Şuradan da annemle arkadaşı geliyor.
Hiç
Ne yapıyoruz?
Otur.
Ha?
Yok yok, oturacak hiçbir yer yok, her yerde.
Şu en iyice ileride.
E bunlar Sen ne diyor?
Ne diyor?
Arkadaşlar şu an Tanju Okan'ın heykeline doğru gidiyoruz. İleride bir yerde Tanju Okan'ın heykeli varmış. Buradan bütün Tanju Okan seven e, izleyicilerime, takipçilerime selam söylüyorum, öpüyorum. Tanju Okan'dan hasreti söyleyerek e, Tanju Okan'ın heykeline doğru gidiyoruz.
Ben de.
Hem orayı videoya da alacağım.
İnşallah buluruz.
Ayrıca e, yanında foto da çekileceğim. Tabii ki an, e, bu arada benim Tanju Okan sevmemin sebebi e, annem oluyor birazcık.
İnşallah buluruz.
Annem çok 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 büyük Tanju Okan hayranıdır. Annemin gençliğinde, söyleyeyim mi bu özel bilgiyi?
Söyle.
Annemin e, gençliğinde hayatında ilk aldığı müzik kaseti Tanju Okan'ın kasetiymiş.
Açıkla.
Hatta e, Tanju Okan Urla'da yaşıyormuş ölmeden önce ve ve e, bizim yakınlarımızdaki e, bir hastanede e,
Evet. Neden saçlarım beyazlanmış arkadaş? Vefat etti.
gitmiş diğer tarafa. Öldü demeyelim şimdi, kötü oluyor.
Son müziği yapayım mı?
Hatta annem gitmek istemiş, e, Tanju Okan'ı ziyaret etmek istemiş bizim yakınımızdaki hastanede olduğu için ama maalesef izin vermemişler. Annem de öyle çok üzülmüş, öyle bir e, anısı vardır.
Ziyaretçi kabul etmiyorlardı. Evet.
Ziyaretçi kabul etmedikleri için. Yani bu yüzden annem Tanju Okan'ı çok sevdiği için ben de Tanju Okan'ı çok severim. Biraz, birazdan heykelinin orada olacağız.
Şu tarafa gelin Semacığım, güneşin tepesine girme. Gel şu tarafa. Geç şu tarafa.
Tanju Okan'ın heykeline doğru gidiyoruz. Meydandaymış. Ben daha önce görmedim tabii. Annem gördü. Oraya doğru gidiyoruz bakalım. Tanju Okan'ın heykeli şuradaymış arkadaşlar. Yalnız biz Urla'yı beğenemedik bugün. Daha doğrusu ben beğenemedim Urla'yı. Bilmiyorum. Urla'ya herkes geliyor gidiyor ama ya da çok kötüleşmiş Urla yani. Bakımsızlaşmış. Sürekli gelenler daha iyi bilir. Ben gelmediğim için hatırlamıyorum. Yani çok sıradan geldi bana bu Urla. Sahilde, kafe, restoranlarda oturacak bir yer bile bulamadık.
Bir de evler de var baksana yani tam denizin kenarı yani.
Bilmiyorum. Deniz kenarında oturup bir iki çay kahve bir şey içmedikten sonra böyle yerlerin zevki çıkmıyor.
Böyle mi olur? Yemyeşil olması lazım.
Çok e, sıradan ve bayık geldi bana açıkçası Urla arkadaşlar.
En bakımlı yeri.
Burada da evet geldik. Burada da Tanju Okan'ın heykeli arkadaşlar.
Gerçi pek benzetemedim ben bunu Tanju Okan'a ama hiç alakası yok.
Hiç benzemiyor.
Yok fena değil.
Yani bana bu
Ya benziyor.
Tanju Okan demeseniz ben bilmezdim yani şuradan geçsem.
Ben de bilmem. Onun son göbekte yapacaklardı.
Hiç benzetememişler.
Değil mi?
Bence alakası yok yani arkadaşlar. Ne kadar görünüyor güneşten bilmiyorum ama ben benzetemedim. Ne yapıyoruz? Aa, burada kafe var.
Onu dedim işte ya.
Aa, bakın her şeyde bir hayır vardır derler ya.
Burası da balık.
Ha, burası da mı? Burası da mı dolu?
Hatta Haydar Dümen'in oteli oradaydı.
Ne güzeldi değil mi?
Çok güzeldi. Adam oraya çiftleri çağırıyormuş, terapi yaptırıyormuş.
Biliyorum.
Artık eve dönüyoruz arkadaşlar.
Terapi yaptırıyor.
Arabadayız. Arabada da müzik dinlerken çekiyorum şimdi.
Ayağım böyle uzak.
Komiklik olsun dedim böyle. Videoyu da sonlandıracağım yakında zaten.
Baksana şuraya, tepede ne güzel bir yer şurada sağda.
Bak ne çalıyor şu an? Bee Gees çalıyor.
Aa,
Bee Gees'den Stayin' Alive dinliyoruz.
Ağaçların içine kadar güzel.
aa, tamam o da ayrı. Havası nasıl güzeldi değil mi?
E, Müge'nin şeyi de öyle tepede bir yerdeydi.
Herhalde.
Belki de Tayfun'dan oralarda bir yerde işte.
Tayfun kim?
Tayfun'ların işte.
Ha, onların site ama.
Ay Gül'ünün fotosunu gördün mü? Gelin düğün fotoları ne kadar güzelmiş.
Çok güzel.
Bebek gitti.
Hiç unutmam, Çeşme'den geliyoruz.
Mümkün oluyor.
<laughs> Dışarıyı çekiyorum.
Olsun, bir şey demiyorsun ya.
Siz konuşun istediğiniz.
Ondan sonra aşağı inerken fren patlamış. Doğan bize söylemiyor.
Ay evet ya.
Nasıl geldik ya vallahi billahi. Ben de e,
Fren değil. Fren değil.
ya bir şey de,
Hayır, benzin bitti. O boşala ala indik.
benzin.
Hayır, fren değil. Fren değil. Benzin bitmeye yaklaşmış. O da freni.
Shooting at the world, taking toll. If you feel bad, oh Lord, I bet you have. And you not been here by flying lead.
You better close your eyes. Oh, bow your head.
Soğanları ekler aslında doğrar mısın? Bak tolere etmeyeceğim. Dereotu olmuş sen yap. Ben çöplük yapayım.